Evet, tekrardan selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Evet, çok az bir yer kalmıştı. Evet, şimdi karşımıza arkadaşlar ee, ne denir? El fi'lül misal, el fi'lül ecvef ve fi'lül nakıs diye fiil türleri karşımıza çıkıyor. Bakalım bunlar neymiş? El fi'lül mu'tellül evvel, ey evvelu madihi sülasi harfu illetin yüsemme el fi'lül misali. Evet, Arapçada arkadaşlar şu üç harf elif, vav, y. Daha doğrusu şöyle yapsak daha akılda kalır. Vay. Vay anasını diyoruz ya. Bu üç harf arkadaşlar hast hastalığa sebep olan harftir. Yani ister fiillere gelsin ister isimlere. Nasıl insanoğlu virüsten, mikroptan dolayı hasta oluyor. Aynı o şekilde de Arapçada arkadaşlar dilde de kelimeler de hastalanabiliyor. Evet, hasta olduğunu bir kelimenin nereden anlıyoruz? İşte bu üç harfin elif, vav ve y fiillerin yani as, fiillerin asli harflerinden birinde varsa, ki ileride isimlerde de gelecek bununla ilgili konu, ama fiiller konusu daha önemli olduğu için isimler konusu biraz arka planda kalıyor. Daha çok fiilleri etkileyen harfler olarak karşımıza çıkıyor. Bu üç harften birini veyahut da ikisini neyse bir fiilin içinde gördüğümüz zaman o fiil arkadaşlar hastadır. O fiil hastadır. İşte böyle hasta fiillere şuradaki tabiri kullanıyoruz. El ef'alül mu'telle. Mu'tel illetli demek. İllet hasta, hastalık demek. Yani hastalıklı fiiller deniyor. Peki bir fiil mesela insanoğluna virüs girdi, hasta oldu, ne oluyor? Halsiz oluyor. Ne bileyim iş yapamıyor. Rahat hareket edemiyor. Yani insanın normal düzeni bozuluyor. Peki fiiller hasta olursa nasıl bir durum karşımıza çıkıyor? Burası önemli arkadaşlar. Bu üç harf fiillere girdiği zaman hasta yapma şekli fiilin veyahut da ismin olağan çekiminden çıkıp biraz daha iş zora giriyor. Yani onu çekimlerken, o fiili oluştururken biraz daha zorlanıyoruz. Çünkü bir yerlere dokunuyor, bir yerlere zarar veriyor, bir yerleri değiştiriyor falan. Dolayısıyla bu anlamda bu üç harfin girdiği fiiller, girmeyen fiillere göre öğrenci için çok daha zor oluyor. Mesela ketebe. Bakıyorsun içinde elif, vav, ye yok. Bunu çekmek kolay. Ketebe, ketebe, ketebu, ketebet. Çünkü sağlıklı. Sağlıklı olduğu için kendi düzeninde hareket ediyor. Ama içine vav girdiği an, işte içine y girdiği an, işte elif girdiği an o fiilin bazı noktaları bozuluyor. Her, her şeyi tamamen bozmuyor ama bozduğu noktalar oluyor. İşte kanserin bulaştığı noktalar oluyor. Bu yönüyle biz bu, bu fiillerle karşılaşacağız. Bugün çok kısa bir giriş yapıyor arkadaşlar. E, detayı kitap boyunca karşımıza gelecek. Verdiği kısa giriş ne? İşte eğer diyor mazi fiilin ilk harfi ilk harfi illetliyse, yani elif, vav ve y'den biriyle başlamışsa, bakın vada fiilimiz ilk harf vav'la başlamış. Elif, vav, y'den biri olan vav'la başlamış. Buna misal fiil diyoruz. Bu fiilin adı artık misal oluyor. Şayet eğer vasat, vasatında bu harf karşımıza çıkarsa bakalım Z'de ortasında ne var? Elif var. Buna ise ecvef diyoruz. Ecvef fiil diyoruz. Bir de son olarak ahir, yani sonunda bu illet harfi karşımıza gelirse bu durumda da buna nakıs fiil adını veriyoruz. İşte bu üçü birden, üçü birden adı ise mu'tel fiil arkadaşlar. Üçüne birden mu'tel fiil diyoruz. Burada da elif, vav ve y'den oluşan bu harflere huruful illet. Türkçe'de kullanıyoruz ya, sen ne illet birisin. İllet oldun gittin başımıza diyoruz. Oradan çıkarabilirsiniz. Burada da daha sade örneğini vermiş. Başta elif, vav, y'den vav ve y örneği, misal fiil örnek, ortası ne denir illetli olursa ecvef fiil örnek, sonu illetli olursa bu da nakıs fiile örnek. Evet, bunu daha sağlıklı açıklamak adına şu bendeki tablolara bakalım.
Evet. Mutel fiil demiş arkadaşlar. Misal fiil, or, başı illetli, ecvef ortası illetli, nakıs sonu illetli. Kitabımız şu an lefiften bahsetmemiş ama bahsedecek. Bunda ise arkadaşlar iki tane illet harfi var. Bakın iki tane. Düşün, üç harfin ikisi hastalıklıysa bu fiil daha çok başı ağrıtıcı. Yani burada bir tane var bunlarda ama bunlarda iki tane var. Dolayısıyla bedenin çoğu hasta. Dolayısıyla lefif fiile geldiğimiz zaman sıkıntı daha çok olacak. Evet, daha görsel olarak arkadaşlar buna meşhur olarak aksam-ı seba diyoruz. Yani fiiller sahih ve mutel olmak üzere. Yani bir fiil mutel değilse karşılığı nedir arkadaşlar? Sahihtir. Yani içinde elif, vav, ye olmayan fiillere sahih fiiller diyoruz. Sahih fiiller de kendi arasında üçe ayrılıyor. Onlar da ne? Eğer hemze varsa başı, ortası, sonu fark etmiyor. Buna hemzeli anlamda mehmuz diyoruz. Şayet şeddeli ise bir harfi bu durumda mudaaf diyoruz. Bu ikisi ve bu illet harfleri olmayan fiiller ise salim fiil deniyor. Bunlar da gelecek. Her ne kadar kitabımız şu an böyle bir sınıflandırma yapmadıysa da gelecek. Tabii misali, ecvefi, nakısı söyledik. Bu örneklere siz bakarsınız. Bir de arkadaşlar şöyle bakın. Yani biz fiilleri birçok yönden inceleyeceğiz. Yani şu ana kadar fiilleri zaman açısından mazi, muzari, emirle inceledik. Nesne alıp almamasına göre nasıl inceledik?
Lazım müteaddi.
Evet, lazım, müteaddi. Şimdi ise arkadaşlar fiilleri yapısına göre, yani kök harflerine göre kök harflerine göre incelediğimiz zaman da temelde sahih ve mutel diye iki gruba ayırıyoruz. Bunlar da kendi içinde sahihler üç tane, muteller dört tane, toplam yedi çeşit kök harfine göre fiil karşımıza geliyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Aynı konuyu farklı bir kaynaktan getirdim. Yani buradan bakabilirsiniz örneklere falan. Yani ne kadar çok farklı kaynaktan bakarsanız konu belki daha iyi anlaşılabilir. Mesela burada da yine aynı konu fiiller kök harflerine göre incelenmiş. Buradaki örneklere bakabilirsiniz. Bunları attık. Burada da örnekler vermiş. Mazi, muzari falan. Bunlara bakabilirsiniz. Yine Aynı şekilde aksam-ı seba yani sahih ve mutel fiiller burada incelenmiş. Bakın sahih fiiller, mutel fiiller diye örnekleri vesaire. Bunlara bakabilirsiniz. Yine aynı şekilde farklı bir tablo. Sahih fiiller demiş. Salim, mehmuz, muzaf demiş. Mutel fiiller demiş. Misal, ecvef, nakıs demiş. Dördüncüsü de lefif demiş. O da iki ayrılır demiş. Yani farklı tasarımlarla aynı konu karşımıza geliyor. Burada da cümle örnekleriyle sahih ve mutel diye ayrılmış. Burada doğrudan cümle ve manaları verilmiş. Bunlara bakabilirsiniz konuyu anlama adına. Ayetlerden örnekler verilmiş. Mesela işte da'ufat talibu vel matlub. Bildiğimiz mesela çok meşhur bir ayet var mı? Mesela estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Yapmadığınız şeyleri ey iman edenler niye söylüyorsunuz? Mesela burada amene, emine. Mesela mehmuz bir fiil. Aslı bunun kale, ecvef fiil. Bunun aslı feale, salim fiil gibi. İşte mesela sekiz. Ve mâ rameyte iz rameyte velâkinnallâhe ramâ. Attığın zaman sen atmadın, Allah attı derken rame fiili sonu illetli olduğu için nakıs fiile ayetten örnek verebiliriz. Burada da fiillerin türleri istenmiş. Kitabımızdaki alıştırmalarla biz yetineceğiz. Yapmak isteyenler bu alıştırmaları yapabilir. Bir de videolarımız var arkadaşlar. Burada Medrese T V'nin e, güzel bir açıklaması var. Teliften dolayı açamıyorum. Ama çok güzel anlatmış. İlletli mutel fiillerle mutel olmayan fiilleri. Bunları izlemenizi tavsiye ederim. Yani neden bir fiil mutel oluyor? Neden sahih oluyor? Bakın vecede misal, kame ecvef, bakiye nakıs fiil. Yani görsel olarak bu konuyu ta- takip edebilirsiniz. Hepsine tek tek örnekler vererek anlatıyor. Lefife geliyor. İki tane birden olan. Evet, nasıl mezit olan bir fiili nasıl bu türe göre ayırdığımızı falan anlatıyor. Burada da biraz daha detaylı olarak konu anlatılıyor arkadaşlar.
سيبكم من النحو. هتلاقي ان الأفعال دي حروفها كلها أصلية، ما فيهاش حرف من حروف العلة، واو ولا لا.
Evet, sahih mutel diye ayırmış böyle konuları, salim, mehmuz, muzaf diye sahih anlatmış önce.
مضاف لحقق حقا، أو الحرف عند الحاء، ثاني حرف في الرباعي، اللي هو بيبقى حرف الأول فيه زي الحرف. لو بصينا للأفعال دي مش عليها أي حرف علة.
Evet, böyle devam ediyor.
اثنين. السؤال الأول، افرض فعل واحد فيه حرفين علة مش حرف واحد، هيبقى مثال ولا أجوف ولا ناقص؟
Sahihten sonra mutel anlatıyor. Vaade, vasare, yeise, vakafe, same, nâme, yakumu, sa'ayet, u yakdığı gibi örnekler çoğalıp gidiyor.
هقول لك بص تبين نوعه، وأتمنى إن هي تكون وضحت.
Bunlara sizler bakabilirsiniz. Hepsini Silsiletü'l-Lisan'a Telegram grubumuza atmış bulunuyoruz. Şimdi kitabın alıştırmalarına bakalım. Üktü fi'lel münasip fil ferah. Evet, boşluğa. Evet, gördüğünüz gibi bu fiil türlerinden fiiller seçerek saka, sulamak, raca, yercü, ümit etmek, hame, korumak, kada, hükmetmek, iştara, satın almak. Bakın illetli harfler karşımıza geliyor. Bunları burada kullan demiş. Buna göre el bahis nokta nokta mecmuaten kebiraten minel kütüb. Neyi koyabiliriz?
İştera olabilir mi?
Evet, bakalım. Araştırmacı birçok kitap satın aldı derken iştara nakıs fiil olarak karşımızda duruyor. Es-sani el insan nokta nokta vakten tavilen kable ihtira'il misbah.
Gada.
Qada.
Evet. Lamba icadından önce çok vakit geçirdi. Kada, vakit geçirmek anlamında. Evet, kadanın birçok anlamı var. Burada vakit geçirmek. Es-salis nokta nokta el kanun el müştema mineşşer.
Hama.
Ama.
Hema.
Evet, kanun toplumu kötülükten korur derken koruduğu. El-Rabi el mataru el aradiyel caffe.
Seka.
Evet, caffe kuru toprakları yağmur ne yapar? Saka, sular. El insanu salih.
Yercu.
Evet, insanlık için hayır diler, umut eder şeklinde.